Başkanım çocuk sayısı çok fazlaydı. Ama sonra gittiler, ayrıldılar.
Ulaşılamayan yerler için şu anda bir gezici bilgi evi hazırladık. Özellikle köylere götürme noktasında çaba harcıyoruz. Otobüsümüzde internet bağlantısı, E B A'ya ulaşma noktaları var. Ayrıca çocuklara bir takım ikramlarda bulunuyoruz.
Arada uyuyor, kim daha iyi gagaklayacak diye iddiaya giriyor. Epey yaramazlık yapıyorduk.
iki binin üzerinde burada hikaye kitabıyla veya çeşitli kitaplarla çocuklara hiç olmazsa bu dönemdeki sıkıntılarını biraz da olsa gidermeye çalışıyoruz. Bizim için çocukların mutluluğu her şeyin ötesinde.
Yeşil Benek, Yusuf, Yusufçukların korkulu rüyası, rüyası.